Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA 23 kariyer modunda Süper Lig'in en kötü takımındayız. Ama bugün konseptimiz olacak. O konsepte oyuna ikonları yani efsaneleri ekledim. İstanbulspor'a sadece efsaneleri transfer edeceğiz. O efsanelerle de Şampiyonlar Ligi'ne ulaşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İstanbulspor'un takım kadrosu. Ayrıca bütçeyi 1 milyar euro yaptım çünkü bu efsaneleri transfer ederken herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. İstediğimiz oyuncuları alacağız. Kadroyu ona göre şekillendireceğiz. 2 sene içerisinde de Şampiyonlar Ligi'ni almaya aday bir kadro oluşturacağımızı düşünüyorum. Tabi efsaneleri transfer ederken neden onu transfer etmedin, neden bunu transfer etmedin diye yazarsanız bence yazmayın. Tamamen kafama göre hangi oyuncuyu istiyorsam onu transfer edeceğim bugün. Şunu da belirtmek istiyorum şimdiden. Bu sene özellikle Heroes dedikleri kahramanlar kısmında çok daha yeni isimler var. Onları transfer etmeye özen göstereceğim. Daha önce görmediğimiz isimler. Evet, kaleciyle başlıyoruz. İker Casillas. Önerilen maaş 32.500 mü sadece? Gerçekten mi? 2 yıl dedi. 3 yıla anlaşacağız. Takımın as kalecisi Casillas olacak. Yine kahramanlar kısmından bir oyuncu getireceğiz. Kaleci ikinci kalecimiz olacak. Jorge Campos. Kendisi 19 yaş 87 gen. Geçen sene yoktu diye hatırlıyorum. Yani bu oyuncular daha çok Ultimate Team tarafında olduğu için Ultimate Team'i de çok az oynadığımı düşünürsek Campos yoktu. Yoktu. Kendisi sağ kanat bek olarak görünüyor ama geldiği gibi bir şekilde sağ beke çekeceğiz. <laughs> Serbest kalma bedeli beni benden aldı. Cafu geliyor 19 yaş 93 genle bu takımda önemli bir yer edinecek. Bu arada almayacağımız ikonlar, serbestteki ikonlar nereye gidecek onu da çok merak ediyorum. Stoper hattını yeni isimlerden kurmayı planlıyorum. Genellikle kahramanlar kısmından gelecek. Ricardo Carvalho ile başlıyoruz. Geçen sene var mıydı hatırlamıyorum. Ben yoktu diye düşünüyorum. 19 yaş 88 gen. Bütün ikonlar ve kahramanlar şu an 19 yaşında. O yüzden genlerine bakacağız. Belki bu adamlar yıl içerisinde gelişecekler de. Sıradaki oyuncuya geldik. Lucio 89 geniyle karşımızda. Zamanının çok sağlam stoperlerinden birini getireceğiz. Rafael Marquez 88 gende. Meksikalı stoper. İstanbulspor forması giyecek ve İstanbulspor dünyanın en iyi takımı olma yolunda adım adım ilerleyecek. Muhtemelen MDO'ya çekilmesi de çok uzun sürmüyordur. Javier Mascherano 88 geniyle stoperde ilk mevkisi. Daha doğrusu kariyerinin sonlarına doğru daha çok stoperde oynadığı için stoper yapmışlar. Sıra sol bek transferinde. Ya sol bekte çok fazla seçeneğimiz yok. Ashley Cole İstanbulspor'da. Defansif orta sahada beni çok heyecanlandıran isimlerden biri Xabi Alonso. Diğer isim de muazzam bir oyuncu listemdeki. Öncelikle Alonso'yu bir alalım. Manchester City kariyeriyle hafızalarda ciddi bir tat bıraktı. Yaya Toure orta sahada yani gelmiş geçmiş en iyi isimlerden biridir Toure'de. Çok ikonik oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum ben o dönem için. Şimdi orta sahaya kimi alayım kimi alayım diye ciddi bir düşünce vardı.
En sonunda hani ligimizde de antrenörlük yapıyor. O kontenjandan Andrea Pirlo gelsin. Şu animasyonu geçmeyi şimdiden sıkıldım. Bu animasyonları kapat tuşu yok mu ki? Şimdi geldik sol orta sahaya. Ji-sung Park'ı bulduk. Evet, 19 yaş 86 geniyle. Ya, geni biraz düşük olabilir ama Ji-sung Park'ı almazsam olmazdı. Yavaş yavaş hücum hattına doğru geçiyoruz. Gheorghe Hagi tabii ki her sene zaten o ikonlarda, efsanelerde. Kullanmayı da sevdiğim isimlerden, bu sene de İstanbulspor'da kullanacağız. Aa, bu farklı bir görsel bu arada. Bunu şu ana kadar görmemiştim. Dikkatimi çekmemişti. Adam bayağı top mop imzaladı. Adamın içeriye girişi bile farklı diğer transferlerden. Evet, Gheorghe Hagi şu an bireysel idmanlarını yapıyor. Arada böyle farklı animasyonlar olabilir. Çok büyük yıldız getirince böyle oluyor sanırım. Hacı'ya da 29 numarayı vermişler. Aha, formayı da giydi. Bu güzel. O kadar video çekip de şu animasyonu şu ana kadar görmemek, ne kadar fakir <laughs> transferler yapıyorsak artık. Şimdi ofansif orta sahada iki tane daha isim var. Ve bu sene Dirk Kuyt artık kahramanlar kontenjanından FIFA 23'te 86 gen vermişler ona. Bu arada hepsi Prime'da. Onu da belirtmek istiyorum. Ha, Kuyt da aynı şekilde giriyor. Ne oldu? Bir anda görseller değişmeye başladı. Hücum oyuncusu getiriyoruz diye o zaman. Ben dedim ya bu görseli geçmekten sıkıldım diye. Defansta da bu kadar iyi isimler getirdik. Onlara ne oldu? Ofansif orta saha için son transfer JJ Okocha. O da 88 geniyle İstanbulspor'a, Türkiye'ye geliyor. Artık hep bunu göreceğiz herhalde. Sen niye imzalamıyorsun ha? Sen de imzala o topu. Amerika'nın futbolu denince akla ilk gelecek isim Landon Donovan 86 geniyle FIFA 23'te ve artık İstanbulspor'da. Forma şansı bulabilir mi? O biraz tartışılabilir ama belki de final maçında oynatırız. Her sene net transfer ederim. Benim ikonlar arasında düşündüğümde en sevdiğim futbolcu Ronaldinho 94 geniyle gelip burada oynayacak tabii ki. Finalde de oynatacağım kendisine. En yüksek maaşlardan birini de vereceğiz. Bu adamı geçen sene hatırlamıyorum. Yani yeni eklenmiş olma ihtimali çok yüksek. Jairzinho diye bir isim. Sağ kanatta Brezilyalı. Bayağı da hızlı bir isme benziyor. Jairzinho artık İstanbul'da. Forvetlere başlıyoruz ama 4 tane forvet transfer edeceğim. Hepsi birbirinden iyi isim. Wayne Rooney. Yani öncelikle onu İstanbul'a getirmek lazım. Normalde Ronaldo'ları falan buraya getirmeyi çok isterdim de artık farklı isimleri burada görmek gerekiyor. Bir deneyelim Rooney'i. Yeni isimlerden. Evet, net olarak söyleyebilirim. Peter Crouch 85 gen verilmiş Prime'ında. Yani bir kafa golü var bence şimdiden girip. Oyunda diğerlerinden ne kadar uzun onu görmeyi isterim. Bir Dünya Kupası'nda öyle uzaktan gol attıydı ki. Ya Forlan denilince akla o gol geliyor bence son dönemde. 2010 Dünya Kupası mıydı? Tam net hatırlamıyorum tarihini. 50.000 diyorum Forlan için. O da İstanbul'da.
Hatta Forlan sık sık Türkiye'ye de geldi yani transfer haberlerinde son döneminde. Bir dönem Beşiktaş'a mı getirildiydi neydi? Evet, bu arkadaş da bu Eyşan da tamamen benim kontenjanımdan geliyor. Mario Gomez 19 yaş 88 geniyle İstanbul'a tekrar geliyor. Evet, Gomez. İnanması güç ama. Evet, İstanbulspor'un kadrosu, yedekleri ve kadro dışındaki efsaneler. Şu adamların da hepsini satmam lazım. Takım inanılmaz kalabalık oldu. Efsaneler gelişiyor mu? Evet, gelişecek gibi duruyor. Cafu sağ beki 38 haftada oluyormuş. Xabi'yi ben orta sahaya çekeceğim. Jisung Park sol kanat olacak, onu da şimdiden söyleyeyim. Dirk Kuyt sağ kanatta daha iyi olabilir. Landon Donovan yani ofansif orta saha mı olsa kanat mı olsa emin olamadım. Ofansif orta saha diyelim hadi. Hadi ilk sezon sonuna gidelim. Oyuncu satmakla kim uğraşacak dedim şu an. Bu takımı görmek istiyorum, görmek. İkonlarımızla, kahramanlarımızla Süper Lig'de ilk sene sonu ve İstanbulspor o kadar zoraki şampiyon oldu ki anlamak mümkün değil. Sistemi de ben iyi kurduğumu düşünüyordum. Türkiye Kupası'na geldiğimizde 6-1'lik Gaziantep galibiyeti, çeyrek finalde Konyaspor'u yendik. Final şampiyon penaltılarla İstanbulspor. Süper Kupa Real Madrid, Şampiyonlar Ligi Real Madrid, Avrupa Ligi bu sene Borussia Dortmund ve Konferans Ligi Manchester United. Niye yönetim bizden bu kadar memnun değil acaba? Takımın yaş ortalamasını 28 yapamayız. Bu konsepte mümkün değil. Sene sonu itibariyle işte takım kadrosunun 11 kısmı görüntüde. Çoğu oyuncu sözleşmeden memnun olmayabilir. Bu bir gerçek. Özellikle ikonların gelişimlerine bakacağız. Casillas artı 1, Campos artı 2 dedi bu sene. Eşikol artmadı. Lucio 91'e ulaşmış. Carvalho artı 1 dedi. Cafu artık sağ bek. Gerçi sağ kanat bekinde oynarken de oynuyordu orada. Xabi orta saha oldu hem de 93 ile. Bir sezonda artı 3 artmış oldu bu arada. Xabi Alonso. Pirlo ile kendisini eşitledi. Kuyt artı 1 arttı. Onun da pozisyon değişikliği var. O da 88 oldu. Artı 2 oldu. Jairzinho artı 1 demiş. Landon Donovan, onda da pozisyon değişikliği var. Hiç artmadı. Ronaldinho artı 1 dedi. Wayne Rooney artı 1 dedi. Forlan gelişmedi. Gomez 90'a ulaştı. Peter Crouch artı 2 dedi. Performans anlamında Jairzinho takımın en iyisiydi. Ronaldinho, Rooney, Kuyt, Yaya Toure ve Pirlo'nun asist performansı derim bu sene. En değerli oyuncumuz Ronaldinho. Diğerlerinden kendisini ayırmış o anlamda. Ligde gol kralı Luiz Adriano 28 tane atmış. Bizden Jairzinho ikinci, Ronaldinho 9. Asist krallığında Pirlo ikinci oldu İstanbulspor'da. Ronaldinho 9, 14-15 de bizden. Gol yenmeyen maç sayısında Casillas 1. Ya bu sistem tutmadı herhalde şu oyuncularla. Ve yavaş oyun kur topa sahip ol diyordum. Yeni sezonda hızlı oyun, doğrudan pas diyeceğiz. Defansta dengeli olsun.
Bu arada şu an listeden hangi oyuncuların nereye gittiğini görüyoruz. Cruyff nereye gitmiş? Hugo Sanchez Manchester United yaptı. Cruyff'u merak ettim. Böyle bir takıma gitmiş. Hiçbir fikrim yok. Del Piero Ponferradina'ya gitti. Koeman Sangmu diye bir takıma gitti. Japonya Ligi herhalde. Rivaldo Rosario Central'de. Seedorf Nashville'e gitmiş. Stoichkov Stevenage'e gitti. Alt lige mi gitmiş İngiltere'de? Ne fark yaratır yalnız. Şampiyonlar Ligi kuralları çekildi. Biz niye birinci torbadan katıldık? Tamamen soru işareti. Leverkusen, Ajax ve Lask. Hedef tabii ki liderlik. Ligde nihayet toparlamış bir İstanbulspor görünüyor geçen seneye göre. Şampiyonlar Ligi'nde de B grubunu lider tamamladık. Son 16 Dortmund'la oynuyoruz. Şuraya bir Dortmund galibiyeti yazalım. Böyle formalarla maça çıktıklarını düşününsene. Çok fena olurdu derken Dortmund'a yenildik. Tebrik ediyorum. Bir de 10 kişi Dortmund'a yenildik. Bellingham atılmış. En iyi adamları atılmış. Rövanştayız. Haydi İstanbul. Haydi ikonlar. 4-1. Çok rahat bir galibiyet. Bu kadar ya. İlk maçta yenilmek de ne ya? Nereden çıkıyor şöyle şeyler? Çeyrekte rakip Real. Aslında Real gibi takımlarla finalde karşılaşsak çok daha iyi olurdu. Mihail Ballack'ı orta sahalarına katmışlar. Bizde de Lucio yok bu arada, sakatlanmış. 2-1'lik galibiyeti deplasmanda aldık. İstanbul'daki rövanş maçı, Lucio hala sakat. 3-2'de burada kazanıyoruz. Yarı final geldi. Paris'le finalde karşılaşmak isterdim. Messi, Neymar, Mbappe. Bir de orta sahaya Gerrard'ı, forvete Michael Owen'ı almışlar. Stoper'de de Moore var. Gerçekten iyi takım olmuş. Messi falan yok şu an oyunda. 1-1 bitti. Ronaldinho cezalı rövanşta. Lucio döndü. 3-1 kazandık, finaldeyiz. Sene sonu ve Süper Lig'in şampiyonu tabii ki de İstanbulspor. Türkiye Kupası'nda ne yaptık? 8-2, 5-2, 4-0, 4-2 derken rakip Beşiktaş. UEFA Süper Kupası Dortmund, Şampiyonlar Ligi'nde rakip Liverpool, Avrupa Ligi Milan'ın, Konferans Ligi ise Ferencvaros'un oldu. Sene sonu itibariyle takım kadrosu. İkonlardaki gelişimlere bakmak istiyorum. Artı birden daha iyisi olmayabilir ve hatta artı birden daha iyisi yok. Performanslarda Wayne Rooney harika oynamış. Ronaldinho harika oynadı. Jairzinho da harika oynamış bu sene. Hücum hattı muazzamdı. Cafu ve Yaya Toure de önemli katkılar verdi. Cafu'nun 10 tane asisti var. En değerli oyuncu Ronaldinho. Hemen krallıklara bakalım. Rooney Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı olabilir. Ronaldinho da aynı şekilde. Asist krallığında iddiamız var mı? Pirlo'nun 2 asiste ihtiyacı var. Gol yenmeyen maç sayısında iddiamız yok. Ligde ise Muslera 1, Cafu asist kralı, hatta Pedro ve Jairzinho da paylaşıyor. Gol kralı da Ronaldinho ve Rooney, ikisi birlikte. Rakibe bakıyorum, Campbell'ı almışlar. Oo güzel. Formaları şöyle yaptım. Kadro biraz evlere şenlik ya. Yeni isimler <laughs> denemek istediğim için bu 11 ile çıkıyoruz. Yalnız sol tarafta Ronaldinho'nun fotoğrafı var. Final Gomez'le başladı. Ronaldinho çekti. Ronaldinho baktı arkadaşlarına. Hacı ile oynadı. Hacı. Wayne Rooney. Wayne Rooney hala top onda. Okocha. Orta geldi. Kite. Pas. Vuruş gelmedi Gomez'den. Hacı ile oynadı. Hacı sol tarafta Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho getiriyor. Ronaldinho. Ronaldinho çizgiye kadar indi Ronaldinho. Yaya Toure. Ronaldinho. Ronaldinho ortaladı. Van Dijk. İyi pas. Darwin Nunez. Nunez ara topunu oynadı. Diaz pası verdi. Salah attı. Liverpool 1-0 önde. Bu maç çok gollü geçebilir. İyi pas. İyi vuruş. Hacı, Ashley Cole. İyi geldik. Gomez kötü oynadı. Thiago'dan etkili top. Muhammed Salah getiriyor. Salah, Xabi Alonso yetişti. Ashley Cole Ronaldinho'ya verdi. Ronaldinho vurdu, out. Gomez çekti. Mario Gomez. Gomez vurdu. Korner. Ronaldinho orta. Kafa vuruşu. Defanstan sekti. Rooney. Kite vurdu. Alisson. Şimdi Ronaldinho yetişir mi? Ronaldinho pas attı. Müthiş pas. Okocha Kite'a. Alisson. Ronaldinho ortayı yaptı. Kafa. Çizgiden çıkardılar. Ve el var dedi hakem, penaltı. Bir daha izliyoruz. Valverde çok üzgündü bu arada. Yalnız böyle de el açılmaz ki. Ronaldinho topun başındaki isim. Ronaldinho 1-1. Eşitli penaltıyla sağladık. Ronaldinho çok iyi vurdu. Hacı sol tarafta Ashley Cole var. Ashley Cole ortayı yaptı. Gomez vurdu. Alisson. Ronaldinho orta, kafa Fabinho'dan. İkinci yarı Crouch'u alacağım. Forlan'ı alacağım. Biraz da onları deneyelim. Bir de stopere Mascherano. Darwin Nunez çok iyi oynadı. Diaz. Casillas. Thiago. Orta geldi. Kafa. Wayne Rooney. Hacı çekti. Hacı şimdi defansın arkasına Peter Crouch'a. Crouch aldı. Peter Crouch çok kötü vurdu. Hacı. Hacı plase out. Sağ tarafta Forlan'ı buldu. Diego Forlan. Forlan getiriyor. Alisson. Okocha orta. Kafa vuruşu. Bir korner daha. Okocha yaptı ortayı. Valverde. Nunez mi? Xabi Alonso mu? Nunez geçti. Casillas dönen top Ashley Cole. Fabinho, Thiago. Diaz etkili geldiler. O neydi öyle? O neydi öyle? Liverpool bastırıyor bu dakikalarda. Hacı topu kaybetti. Muhammed Salah vurdu, Casillas. Ashley Cole. Pası verdi. Peter Crouch aldı şimdi önüne. Campbell yanına geldi, yetişti. Rooney, topu kaybettik. Artık böyle bir şeye döndük bu arada oyunda.
Salah direkt kaleye out. Pirlo yerde. Top önümüzde kaldı bu arada. Forlan Jairzinho ile oynadı. Campbell bırakmadı. Sıkı var. Top bize geldi. Forlan. Peter Crouch vurdu. Peter Crouch. 90+2'de geldi gol. Crouch. Müthişsin müthiş. Harika gol attı. Noktayı koydu. Bir daha izleyelim. Çıkamadılar. Peter Crouch aldı. Direkt kaleye. Alisson çaresiz. İşte İstanbulsporlu Crouch. Maçı son dakikada bitirdik. 2-1. Kaptan geliyor Xabi Alonso. Evet, efsaneler ve kahramanlardan oluşan İstanbulspor kadrosu Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon. Bir de son olarak Türkiye Kupası kaldı. Türkiye Kupası'nın da şampiyonu İstanbulspor. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.